Canlarım benim selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Sizlere bugün küçük bir sürprizim var. Gel kızım.
Merhaba.
Merhaba kızım. Şimdi arkadaşlar kızım bana küsmüş. Nedenine gelince ben birkaç gündür AYT kitabının düzeltmeleri için gece yarılarına kadar Muhsin hocamla beraber çalışıyoruz. Çok yoğun çalışıyoruz. Yani burada video çektikten sonra eve gidemiyorum. Akşam da gidip onları yapıyoruz ve gece 1'de 2'de geliyorum eve. O yüzden de kızım bugün bana kapıyı açtıktan sonra arkadaşlar bir baktım ki odasına gitti, kapısını da kilitledi, küsmüş. Niye küstün Zeyno?
Çünkü gece geç saatlerde geliyor. Benim yatma saatim geliyor. Annem de diyor ki kızım yatma saatin geldi diyor. Hani yarın okulum olduğu için uyuman gerekli diyor. Ama ben babamı sarılmak istiyorum.
Baba.
Canım sarılmak istiyor. Sarılmıyorum.
Ne kadar doğal bir istek ama arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir şey kolay olmuyor. Gerçekten çok fazla emek vermemiz gerekiyor. Yani ailemizden ayırdığımız vakitlerle aslında biz bu işleri yapmaya çalışıyoruz. Ben de kızımı tabii hiçbir zaman öyle küs kalamayız biz. Gönlünü bir şekilde almak zorundayım. Ve dedim ki kızım o zaman gel senle bugün beraber ofise gidelim. Beraber video çekelim. Akşam da beraber kitabı düzeltmeye gidelim. O yüzden bugün kızımla gece 1'e kadar 2'ye kadar beraber olacağız bakalım. İnşallah sıkılmazsın.
Yok sıkılmam. Ben bir şekilde takılırım ya.
Aynen, oyuncaklarını, minişlerini falan da getirdi. Her şeyi getirdi yani sıkılmamak için. Güzel bir gün olacak diye düşünüyorum.
Ben de sana babacığım o zaman iyi dersler.
Teşekkür ederim babacığım. Şimdi arkadaşlar biz bugün ne yapacağız? Küresel aynalarda görüntü çizimi. Bu konuda hiç zorlanmayacağız çünkü küresel aynalarda biz özel ışınları öğrendik. Çukur aynada 2-3 tane, işte tümsek aynada 2 tane falan özel ışın var. Bunları kullanarak aynalarda görüntü çizimini beraber yapacağız. Hiçbir şekilde ezber yapmayacağız arkadaşlar. Sizlere mantığını nasıl çizildiğini anlatacağım. Kitabımızda sayfa 188'i eğer açtıysanız, çayınızı, suyunuzu, kahvenizi neyi seviyorsanız onu da ayarladıysanız keyifli bir ders bizi bekliyor. Hadi bakalım başlayalım. İlk olarak çukur aynayı ele alacağız. Çukur aynada bir cisim sonsuzda ise görüntüsü nerede olur? Ya hocam gerçekten de cisim sonsuzda mı? Hayır. Arkadaşlar aynanın boyutlarına göre eğer cisim aynadan çok uzaktaysa biz cismi sonsuzda gibi kabul ediyoruz. Mesela biz yarıçapı 10 santimetre olan küreden bir ayna yaptık ama cisim aynaya 100 metre uzaklıkta. Yani ayna 10 santimetre, cisim 100 metre. Dolayısıyla aralarında böyle çok fazla miktarda fark varsa biz o cismi aynaya sonsuz kadar uzaklıkta kabul ediyoruz. Yani bu bir kabul. Şimdi sonsuzdan gelen ışınlar aynanın asal eksenine paralel gelmiş gibi olur. Peki neden? Şimdi bunun ispatını şurada küçücük bir yerde yapmaya çalışıyorum sana. Mesela benim burada bir tane çukur aynam var. Çukur aynanın tam ortasından bir tane de ben böyle bir asal eksen yapmak istiyorum. Eğer aynaya yakın bir yerden ışın gönderirsen bu ışın aynaya bayağı büyük bir açıyla gider. Ama biraz uzaklaştığında artık aynaya gönderdiğin ışınlar biraz asal eksene böyle paralelleşmeye başlar. Daha da uzakta olursan, yani sonsuz diyebileceğimiz aynanın boyutlarına göre çok çok uzaktaysan senden gelen ışınlar artık bak ne olacak böyle yavaş yavaş artık neredeyse aynanın asal eksenine paralel gelen ışınlara dönüşecek. Dolayısıyla sonsuzdan gelen ışınlar aynanın asal eksenine paralel olarak gelmiş kabul edilir. Şimdi biz görüntüyü bulalım. Sonsuzdaki bir cisimden aynaya ışın gönderdiğimde bu ışın zaten paralel geliyor asal eksene. Paralel gelen ışın yansıdıktan sonra odaktan geçer. Bu bizim birinci ışınımız. Cisimden yine bir tane daha ışın gönderiyorum. Cisim aynaya çok uzakta ya. Uzakta olduğu için ondan gelen ışınlar paralel gelmiş gibi oluyor. Paralel gelen ışın yansıdıktan sonra odaktan geçiyor. Olay bitti. Şimdi iki tane ışını gönderdim. Yansıyan ışınların bizzat kendileri burada kesiştiği için oluşan görüntü gerçektir. Oysa düz aynada biz görüntünün sanal olduğunu öğrenmiştik. Hatırlayalım onu. Mesela benim burada bir tane cismim var diyelim. Ben bu cismin uç noktasından aynaya bir tane dik ışın gönderdiğimde kendi üzerinden geri dönüyor. Bir tane de şöyle çapraz bir ışın gönderdiğimde o da böyle gidiyor. Yani bu ışınların kendilerinin kesişme şansı var mı? Yok. Ama uzantıları nerede kesişiyor? İşte burada. Dolayısıyla ben diyorum ki burada uzantıları kesiştiği için burada sanal bir görüntü vardır diyorum. Ve sanal görüntülere lütfen dikkat et. Cisim düz, sanal görüntüsü de yukarı bakıyor. Yani sanal görüntüler düz olur. Ama gerçek görüntüler ters olur. Bizim burada oluşan görüntümüz gerçektir arkadaşlar. Çünkü ışınların uzantıları değil bizzat kendileri kesişiyor. Nerede kesişiyor? Odakta. O zaman görüntü odakta. Ama görüntünün boyutundan bahsedemiyoruz. Noktasal olduğunu kabul ediyoruz. Çünkü yani bu cisimden sen ne kadar ışın gönderirsen gönder, hepsi yansıdıktan sonra odakta kesişiyor. Buradan gelen de odakta kesişiyor derken hepsi odakta kesiştiği için noktasal bir görüntü ortaya çıkmış oluyor. Şimdi cismi sonsuzdan biraz yaklaştıralım. Nereye gelelim? Merkezin dışına. Yani merkezin dışı deyince aklımıza hemen özel ışınları getirmemiz lazım. Merkezin dışı olarak bildiğimiz özel ışın mesela nedir? 3F, 1,5F diye bir ışınımız vardı değil mi? Yani biz eğer 3F'ten bir ışın gönderirsek bu ışın yansıdıktan sonra 1,5F'ten gidiyor. Ya da 1,5'tan gönderirsek o da 3'ten yansıyarak dönüyordu. Yani 3F ile 1,5F arasında bir ilişki var mı? Var. Ya hocam burasının 3F olduğunu nereden biliyorsunuz? Orası 3F olmayabilir. Önemli değil. Sonuçta ben 3F ve 1,5F kuralını bildiğim zaman 3F'i merkezin dışı olarak kabul ediyorum. Çünkü merkez dediğim yer zaten 2F. Dolayısıyla 3F onun dışı. Yani merkezin dışı. 1,5 neresi? F ile merkez arası. Demek ki merkezin dışından gelen ışınlar nereye gidiyor? Odak ile merkez arasına gidiyor. Yani bunun anlamı şu. Merkezin dışına bir cisim koyarsan görüntüsü odak ile merkez arasında oluşuyor. Ben size daha önceden de demiştim. Gelen ışınları cisim gibi, yansıyan ışınları da onun uzantıları gibi düşünebilirsiniz demiştim arkadaşlar. Dolayısıyla şöyle yapacağım. Bak ben aynaya buradan bir ışın gönderiyorum. Gelen ışın bu. Yansıdıktan sonra da buradan geçiyor. Yani buradaki bir cismin görüntüsü burada olur anlamına geliyor. Şimdi uygulayalım bunu beraber. Şimdi benim merkezin dışında bir cismim var. Ben bunun görüntüsünü nasıl bulacağım? Bak hiç ezber yapmana gerek yok. Cismin uç noktasından aynaya iki tane ışın göndereceksin. Ama özel ışın olacak. Yani ne olacağını bildiğin ışınlar. Mesela paralel bir ışın gönderdiğimde çukur aynaya paralel gelenin odaktan gideceğini ben biliyorum. Bir de odaktan gidecek şekilde bir ışın gönderirim. Odaktan gelen ışın bak odak şuraya gönderiyorum. Odağa gönderdiğim bir ışınla yansıdıktan sonra paralel gider ve ben diyorum ki yansıyan ışınların bizzat kendileri burada kesiştiği için K noktasının görüntüsü buradadır diyorum. Ve kendileri kesiştiği için görüntü gerçektir. Peki hocam L noktasından aynaya iki tane ışın atmamıza gerek var mı? Yok. Arkadaşlar L noktası asal eksene temas ettiği için görüntüde de L noktası asal eksene temas edecek. Yani biz K noktasını bulduktan sonra böyle oku yapıyoruz. L noktasını hesaplamaya gerek yok. Asal eksene doğru gidiyoruz. Tamam, bu kadar. Yani bu cismin görüntüsü işte bu kadar oldu canlar. Şimdi bir şey fark ettik. Görüntü ters. Çünkü ben ne dedim? Gerçek görüntüler ters olur. Yani cisim yukarı doğru bakıyor ama görüntüsü aşağı doğru bakıyor. Gerçek ters olur. Görüntünün yeri odakla merkez arasında oldu. Yani ışınları gönderdim ve burada oldu. Zaten ben 3F 1,5F'ten de bunu biliyorum. Ve cisimden de küçük bir görüntü oldu. Şimdi burada ben size bir tane özel durum vereceğim. Cisim ya da görüntüsü. Hangisi aynaya daha uzaktaysa onun boyu daha büyük olur. Bunu bir yere not al. Şimdi bakıyorsun cisim aynaya uzak, görüntü aynaya yakın. O zaman hangisi büyük olur? Görüntü küçük olur. Çünkü yakın. Yakın olan küçük, uzak olan büyük. Hatta eğer bir tanesi 3F, bir tanesi 1,5F'te ise, yani tam böyle ise 3F'e 1,5F ise o zaman bunun boyu ile bunun boyu arasında iki kat fark olur. Çünkü 3F 1,5F, yani 3F 1,5F'in iki katı ya, boyu da iki katı oluyor. Yani bunun boyu H ise bunun boyu H bölü 2. Ya da bunun boyu 2H ise bunun boyu H oluyor. Yani cismin aynaya uzaklığı ve görüntünün aynaya uzaklığı ile boyları arasındaki orantı birebir aynıdır arkadaşlar. Bu da bizim çoğu zaman işimize yarıyor. Şimdi ben sizlere burada bir şey daha öğretmek istiyorum.
Bizim burada bizzat ışınlarımızın kendileri kesiştiği için oluşan görüntüye biz gerçek dedik ya. Arkadaşlar gerçek görüntüler ekran üzerine düşürülebilir ama sanal görüntüler ekran üzerine düşürülemez. Sanal görüntüyü sadece aynada görürsün. Ne demek istiyorum? Mesela benim düz aynam vardı. Düz aynada burada bir cisim var. Bu cismin görüntüsü aynanın arka tarafında oluyor. Ya şimdi buraya zaten ışın falan gelmiyor. Mesela ben bir tane ışın gönderiyorum, böyle gidiyor. Bir tane ışın gönderiyorum, böyle gidiyor. Bu ışının uzantısı ve bu ışının uzantısı. Yani burada ışın falan yok. O yüzden sen aynanın arkasına mesela buraya bir perde koydun. Perdenin üzerinde bir görüntü oluşur mu? Ya böyle saçmalık olur mu? Arkadaşlar şöyle düşünün, bak bu ayna. Ben aynaya bakıyorum, kendimi görüyorum değil mi? Bu aynanın arkasına bak, şuraya. Şuraya bir tane perde koy. Burada görüntü oluşur mu? Ya aynanın arkasında nasıl görüntü olacak? Dolayısıyla bir yere not almanı istiyorum. Sanal görüntüler perde ya da ekran üzerine düşürülemez. Sadece ve sadece aynada görünür. Ama gerçek görüntüler hem ekranda ya da perdede ya da aynada görünür arkadaşlar. Yani siz buraya uygun bir mesela A4 kağıdı getirin. Burada diyelim bir mum alevi olsun. Bu mum alevinin A4 kağıdının üzerine bir görüntüsü oluşuyor ya. Artık bu görüntüyü ister buradan bak görürsün, ister buradan bak görürsün. Çünkü bu artık somut bir şeye dönüşüyor. Çünkü buradan bizzat ışık geçiyor ve buradan da bizzat ışık geçiyor. Yani ışınlar kesişiyor. Burada sahte bir şey yok. Işınlar var. Işınlar A4 kağıdına çarpıyor ve orada bir görüntü oluşuyor. Dolayısıyla bu görüntüyü artık aynaya nereden bakarsan bak, aynanın ön tarafından nereden bakarsan bak, bu görüntüyü görürsün. Demek ki ekran üzerine ya da perde üzerine düşürülen görüntüyü görmek için aynanın ön tarafında olman yeterli. Ama bu görüntüyü aynada da görürsün. Yani gerçek görüntüler aynalarda da görünür, ekran üzerinde de görünür. Ama aynada görebilmen için görüş alanının içinde olman lazım. Yani mesela ayna burada, sen örnek veriyorum şuradan bakıyorsun. Aynanın görüş alanının içerisinde olmadığın için kendi görüntünü görme şansın yok. Ama şuradan bakarsan aynanın görüş alanı içerisinde oluyorsun ve görüntünü görebiliyorsun. Yani aynada görmek istiyorsan aynanın görüş alanında olman lazım. Mesela kaşığın iç tarafı nedir? Çukur ayna. Sen şimdi kaşığı çevirip içine baktığın zaman böyle uygun bir uzaklığı sağladığında kendi görüntünü aynada ters olarak görürsün. Eğer ters görebiliyorsan kaşığın içerisinde görüntünü, o görüntü gerçek. Çünkü tersse o görüntü gerçektir. İşte bu şekilde deney yapabilirsin. Kaşığın diğer tarafı yani sırtı da tümsek aynayı belirtiyor. Onu da ilerleyen dersimizde anlatacağım. Şimdi artık bunu geçiyorum. Notumuzu aldık. Sanal görüntüler sadece aynada görünür ama gerçek görüntüler ekranda ya da aynada görünebilir dedim. Ekrana düşürülen görüntü buradan da buradan da şuradan da şuradan da her yerden görünür dedim.
Ama ekrana düşürme yoksa sen ayna üzerinde görmek istiyorum diyorsan uygun yerde olman gerekiyor. Yani aynanın görüş alanı içerisinde olman gerekiyor ki onu görebil. Bu bitti. Şimdi cisim merkezde ise arkadaşlar biz biliyoruz ki merkezdeki ışın nedir? 2F. Merkez 2F. 2F'ten aynaya gönderilen bir ışın aynaya dik geldiği için yansıdıktan sonra tekrar 2F'ten geçiyor. Yani 2F'ten gelen 2F'e gidiyor. Bunun anlamı şu. 2F'e bir cisim koyarsam görüntüsü de 2F'te olur. Çünkü gelen ışınları cisim gibi, yansıyan ışınları da görüntü gibi düşünebiliyorum. O yüzden hemen ışınları gönderelim. Hiç ezber yapmaya gerek yok. L noktasından göndermeme gerek yok. Asal eksene temas eden yer zaten yine temas edecek. K noktasından bir tane paralel gönderiyorum. Paralel gönderdiğim tabii ki de odaktan geçiyor. İkinci ışınımı da odaktan gönderiyorum. Yani K noktasından odağa gönderiyorum. Bu da paralel gidiyor. Ve ışınların bizzat kendileri burada kesiştiği için oluşan görüntü gerçek. Gerçek olduğu için görüntü ters her zaman. Sanal görüntü düz olur, gerçek görüntü ters olur. Şimdi sen K noktasını burada buldun ya, L noktası yine asal eksen üzerinde. Yani K noktasından şöyle asal eksene doğru çizgini çekiyorsun ve diyorsun ki görüntüsü işte bu şekilde olur. Yani cisim baş yukarı bakıyor ama görüntü baş aşağı bakıyor. Ters, gerçek, yeri de merkezde. Çünkü 2F'ten yani merkezden gelen ışınlar tekrar merkeze döndüğü için 2F'teki cismin görüntüsü de yine 2F'te oluyor. Aynaya uzaklıkları aynı. O yüzden bunların boyları da aynı. Yani bu ne kadarsa bu da o kadar. Demek ki çukur aynada boyumuz görüntümüz de aynı da olabiliyor. Gelelim üçüncü duruma. Şimdi cisim merkez ile odak arasında ise, mesela şurada ise bildiğin bir özel durum var mı? Tabii ki de var. Nedir bu? Eğer 1,5 F'ten bir ışın gönderirsen o 3F'e gider. O zaman 1,5 F'e bir cisim koyarsan onun görüntüsü 3F'te olur. Bak cisim 1,5, görüntü 3. Yani görüntü aynaya daha uzak. O zaman bunun boyu H ise bunun boyu 2H. Hatırladın mı? Yani bunlar arasındaki oran neyse boyları arasındaki oran da aynısı olur. Onu unutma, o da sorularda çıkıyor. Şimdi dediğim gibi ezber yapmamıza hiç gerek yok. Hemen ben ne yapıyorum? Bu cismin uç noktalarından aynaya iki tane ışın gönderiyorum. Paralel gönderdiğim odaktan geçer. Bir tane de aynanın tepe noktasına gönderiyorum. Tepe noktasına gönderdiğim hangi açıyla gönderdiysem aynı açıyla biliyorsun ki oradan ne yapacak? Aynı açıyla yansıyacak. Yani çizemedim bir türlü ama şöyle yansıyor. Zaten çizilmişi var arkadaşlar. Dolayısıyla bunların bizzat kendileri burada kesiştiği için oluşan görüntü yine gerçek oluyor. Bunu buldun ya. Şimdi sen bunun ucunu buldun. Peki ayakları nerede? Ayakları zaten asal eksende. Yani böyle asal eksene doğru çiziyorsun. Yani şöyle sen bir cismin şu uç noktasının görüntüsünü diyelim burada buldun ya. Ayaklarını bulmana gerek yok. Ayakları zaten asal eksen üzerinde. Yani bunu bulduğun anda artık böyle çizebiliyorsun. O zaman görüntümüz yine ters. Gördüğün gibi ters bir görüntü.
Ve bunun boyu küçük, bunun boyu daha büyük. Yani cisimden büyük bir görüntü ve merkezinde dışında. Yani merkezden daha uzakta. Zaten 1,5F, 3F dediğinde 3F'in merkezin dışı olduğunu biz zaten anlıyoruz. Şimdi cisim eğer odakta ise arkadaşlar odaktaki bir cisimden aynaya gönderilen ışınların birbirine paralel olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bunlar ne bu tarafta ne de uzantıları ne yapmıyor arkadaşlar? Kesişmiyor. Yani ne kendileri ne de uzantıları bir yerde kesişmediği için biz görüntü sonsuzdadır diyerek işin içinden çıkıyoruz. Yani sonuçta aynanın önünde bir cisim var. Görüntüsü olması gerekiyor diyoruz. Ama nerede olduğunu da bulamıyoruz. Çünkü bunların uzantılarını da bir yerde kesiştiremiyoruz. Kendilerini de bir yerde kesiştiremiyoruz. O yüzden de diyoruz ki bu cismin görüntüsü sonsuzda oluşur diyoruz. Başka da hiçbir yorum yapmıyoruz. Yani görüntü gerçek mi, ters mi, düz mü, sanal mı? Hiçbir şey yapmıyoruz. Çünkü biz bu ışınları kesiştiremediğimiz için daha fazla yorum yapma şansımız yok. Şimdi cisim odakla ayna arasında ise hatırlayalım özel durumumuzu. Şöyle getirdim. Arkadaşlar şunları siliyorum. Olayımız zaten bu. Şimdi cisim nerede şu anda? Odak ile ayna arasında ise. Mesela biz F bölü 2'den bir ışın gönderdiğimizde bu ışının kendisi değil uzantısı arka tarafta kesiyordu. Anlamı şu. Eğer sen buraya bir cisim koyarsan bunun görüntüsü burada olur. Görüntü uzantılardan oluştuğu için sanal olur. Sanal görüntü olduğu için düz olur. Yani senin cismin baş yukarı ise, özür diliyorum. Senin cismin baş yukarı ise senin görüntünde baş yukarı olur ve hangisi büyük? Görüntü. Neden? Çünkü burası yarım, burası bir. Hangisi aynaya uzaksa o daha büyük olur demiştim. O yüzden görüntü daha büyük gördüğünüz gibi. Burada da cisim daha küçük. Biz ne dedik? Çukur ayna, dişçi aynaları ya da makyaj aynaları olarak kullanılabiliyor dedik. Dişçi ve makyaj aynalarında görüntümüz ters mi oluyor? Yani eğer sen makyaj aynasında kafanı ters görsen makyaj yapabilir misin? Yapamazsın. Makyaj aynalarında biz kendimizi düz görüyoruz. Ama büyük görüyoruz. Zaten düz görüyorsan o sanaldır. Gerçek olma şansı yok. Sen aynaya baktığında kafanı düz görüyorsun. O zaman o sanaldır. Demek ki bu görüntü sanal. Sanal olduğu için düz. Dolayısıyla bir de büyük. Yani büyütme amaçlı kullanılmak istiyorsan çukur aynayı seçeceksin. Ama küçük görüntü istiyorsan hani dikiz aynaları, güvenlik noktalarının araçların altına konulan aynalar gibi büyük bir alanın küçük bir görüntüsünü istiyorsan o zaman tümsek ayna kullanacaksın.
Yani biz ne gördük? Çukur aynada gerçek görüntü elde edebiliyoruz. Sanal görüntü de elde edebiliyoruz. Kendimizden daha büyük bir görüntü de elde edebiliyoruz. Kendimizden daha küçük bir görüntü de elde edebiliyoruz. Çukur aynada her şey mümkün. Neye göre? Cismin nerede olduğuna göre her şey değişiyor. Şimdi buradan da aynı şekilde hiç ezber yapmana gerek yok. Sonuçta sen aynaya iki tane ışın göndermen gerektiğini biliyorsun. Bir tane paralel gönderdiğinde bunun aynanın odağından geçeceğini biliyorsun. Bir tane de aynanın tepe noktasına gönder. Tepe noktasına gönderince de aynı açıyla gideceğini de biliyorsun. Kardeşim sana soruyorum, bu ışınların kendilerinin kesişme şansı var mı? Yok. Çünkü bak araları giderek böyle açılıyor. Ama uzantıları kesişiyor mu? Evet, uzantıları tam olarak burada kesişiyor. Yani şu K noktasının görüntüsü burada. Ayakları nerede? Ayakları zaten asal eksende. O yüzden buradan asal eksene iniyorsun. Dümdüz iniyorsun. Bitti. Görüntüyü buldum. Bu kadar. Ve görüntünün düz olduğunu zaten görüyorsun. Bak cisim böyle, görüntü de böyle. Çünkü bu görüntü uzantılardan oluştuğu için sanal, sanal olduğu için düz. Sanal olduğunu şöyle de anlayabilirsin. Aynanın arkasında oluşan görüntü sanaldır. Ama aynanın ön tarafında, yani parlak tarafında görüntü oluşursa o gerçektir. Mesela düz aynada da bizim cismimiz burada, görüntümüz burada oluyor. Yani görüntü aynanın parlak tarafında değil, arka tarafında oluyor. Dolayısıyla arka tarafta oluşan görüntülerin sanal olduğunu da anlayabiliriz. Görüntü aynanın arkasında sanal, düz ve cismin boyundan da büyük oluyor. Büyütme amaçlı ve düz görüntü istiyorsan çukur aynayı seçmek zorundasın. Bak sanal görüntü düz aynada da olur, çukur aynada da olur, tümsek aynada da olur. Ama soru sana diyorsa ki sanal yani düz, sanal ve düz eğer küçük diyorsa, yani küçük görüntü istiyorsa tümsek aynayı seçmek zorundasın. Sanal düz ama büyük bir görüntü istiyorum diyorsa çukuru seçmek zorundasın. Sanal düz ama eşit boyda istiyorum, yani ne büyük ne küçük olsun, aynı boyda olsun diyorsa o zaman düz aynayı seçmek zorundasın. Dolayısıyla mevzu bu kadar basit arkadaşlar. Dişçi aynaları ve makyaj aynalarında çukur aynaları tercih ediyoruz. Gerçek görüntüler aynada görünür mü? Arkadaşlar sizlere az önce anlatmıştım, not aldırmıştım. Gerçek görüntüler hem aynalarda görünür hem de ekranda görünür. Ama sanal görüntüler sadece aynada görünür, ekranda görünmez.
Şimdi burada ilk deneyimizde deneyi yapan kişi çukur aynanın çok yakın bir bölgesinde. Çukur aynaya çok yaklaşırsak görüntümüz düz olur, sanal olur demiştik ve kendimizden büyük bir görüntü olur demiştik. Şimdi deneyi izlediğimizde kişinin şu an aynadaki görüntüsünün kendisinden bayağı bir büyük olduğunu görüyoruz. Çünkü çukur aynaların yakın bölgelerine girersek ayna bizi büyütür ve görüntümüz sanal olur demiştik. Hani tıraş aynaları, makyaj aynaları bu mantıkla çalışır demiştik. Dolayısıyla şu an deneyi yapan kişi aynaya çok yakın olduğu için aynadaki görüntüsünün kendisinden büyük olduğunu ve sanal görüntü olduğu için de kendisine göre düz olduğunu, yani takla atmış durumda görünmüyor.
Aynadan, yani çukur aynadan giderek uzaklaşıyor. Şimdi bu arada uzaklaştıkça, yani aynanın odak noktasını geçtiği zaman, örnek veriyorum 1,5 F noktasına gelirse bu adamın artık aynada oluşan görüntüsü 3 F'te olur ve görüntü gerçek görüntüdür. Şimdi çukur aynada gerçek görüntünün göründüğünü görüyorsunuz. Yani aynalarda gerçek görüntüler görünmez diye biliniyor ya. Aynalarda gerçek görüntüler görünüyor. İşte burada ispatı var. Zaten bir tane daha deney izleteceğim. Orada da bunu net bir şekilde anlayacağız. Ve adam giderek aynadan uzaklaşıyor. Görüntüsü de gördüğünüz gibi giderek küçülüyor. Adam uzaklaştıkça, yani bu adam sonsuza giderse görüntüsü biliyorsunuz odakta olacak ve nokta olacak. Yani sonsuza gittiğinde görüntü nokta oluyorsa, yani küçücük oluyorsa demek ki aynadan uzaklaştıkça bunun görüntüsü de giderek küçülüyor yorumunu yapabiliriz. İkinci deneyimiz de internette 3D Magic diye geçen bir oyuncak var. Onunla yapılan bir deney. Şimdi bu oyuncakta çukur ayna tercih ediliyor ve buraya baktığında gerçekten de orada sanki bir kurbağa var gibi görünüyor. Oysa orada bir kurbağa yok. Bak elini oraya koyduğunda eli çok rahat bir şekilde oraya giriyor. Yani orada bir kurbağa yok ama baktığında gerçekten de kurbağa var gibi duruyor. Orada kurbağa yok ama kurbağanın gerçek görüntüsü var. Yani gerçek görüntülerin aynalarda göründüğünün bir ispatı da bu deney. Gördüğünüz gibi çukur aynanın ortasına konulan kurbağa şeklinde bir oyuncak var. O oyuncağın biz aslında az önce görüntüsünü görüyorduk. Yani oyuncağın kendisini görmüyoruz. Ama görüntüsü o kadar gerçek görünüyor ki, çünkü bu gerçek görüntü, gerçek görüntülerin aynalarda göründüğünün ispatı oluyor bu deney. Gördüğünüz gibi başka bir cisim koyduğunda yani sanki böyle uzanıp o cismi alabileceğinizi düşünüyorsunuz. Orada bir cisim var gibi duruyor. Halbuki o cisim gerçek görüntü. Yani cisim değil, gerçek bir görüntü. Parmağını oraya koyduğunda oranın boşluk olduğunu anlayabiliyorsun. Bu deneyi Ebrar izleseydi bu çikolatayı muhtemelen almaya çalışırdı. Kendisi tam bir çikolata canavarı.
Şimdi bugünün ikinci dersinde de tümsek aynalarda görüntüyü ele alalım. Yani çok uzatmadan, sizleri sıkmadan birinci dersimize burada noktayı koyuyoruz. İkinci dersten sonra bir de soru çözeceğim. Sonra sana ödevini vereceğim. Orada görüşene dek kendine çok iyi bak. Hoşça kal.